Tek gerçek hukukun uygulanması, adalet ve Kürt sorununda demokratik çözüm rotasına girilmesinden geçmektedir. Bu kaos ve karmaşa durumuna karşı iç barış ancak hukuk, demokrasi ve özgürlüklerle sağlanabilir. Birlikte yaşam deneyimi bir yüzyıl daha ancak bu değerler etrafında örülebilir. Bu değerleri esas almayan her uygulama Türkiye halklarına yapılmış en büyük kötülüktür. Demokrasi, hukukun üstünlüğü ve barış sürecinin temelindeki krizi çözmenin ilk ve esas temeli mutlak tecritin kaldırılmasıdır. Bu kapsamda Sayın Öcalan üzerindeki mutlak tecrit derhal kaldırılmalı ve özgür koşullarda barış ve çözüm için rolünün oynamasının zemininin sağlanmasına çağrı yapıyoruz. İmralı tecritinin kaldırılması, halkların kardeşliği, eşitlik ve adalet temelinde toplumsal barış ve uzlaşmanın sağlanması için hayati önem taşımaktadır. İktidarı mutlak tecriti bitirmeye, hukuk ve demokrasi rotasına girmeye davet ediyoruz. İktidara Orta Doğu'daki konjektürel ve geleceği belirsiz gelişmeler karşısında içeride hukuktan ve demokratik müzakereden uzaklaşmama uyarısı yapıyoruz. Muhalefet partileri ve sivil toplum kuruluşları mutlak tecridin kaldırılması ile ilgili tarihsel sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyoruz. Mutlak tecride karşı sessiz kalmak, hukuksuzluğu ve savaşı demokrasiden uzaklaşmayı onaylamak anlamına gelmektedir. Bugün mutlak tecride karşı olmak, hukuksuzluklara karşı olmak, barışı ve demokrasiyi savunmaktır. Toplumsal uzlaşı ve barışın temel hak ve özgürlüklerin sağlanmasından geçtiğini kimse unutmamalıdır. Aydın, yazar, bilim insanları Türkiye halklarının demokratik bir arada yaşamı için tarihsel bir sorumlulukla karşı karşıyadır. Düşüncesi ne olursa olsun hukukun uygulanmasını istemek ortak paydamızdır. Bu ortak paydanın açık ve aleni şekilde ihlal edildiğini mutlak tecride karşı herkes kalemini oynatmalı, sözünü söylemelidir. Son olarak halk egemenliğinin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mutlak tecritin kaldırılması, Kürt sorununun müzakereye dayalı çözümü ve Türkiye'nin demokratikleşmesi için sorumluluk alması tarihi bir görev olarak önümüzde durmaktadır. Barış ve demokrasi isteyen herkes tecride karşı sesini yükseltmelidir diyor. Demokratik, adil ve hukukun üstünlüğüne esas alan bir ülke için mutlak tecritin kaldırılmasını sağlamaya dair herkesin çağrımızı büyütmeye davet ediyoruz.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Biraz şuraya gelseniz olur. Geç ortaya. Evet, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, ben de savaşın katlettiği SİHA'ların adeta uçan katiller olarak iki gazeteciyi katlettiği meselesiyle ve gerçeğiyle önce başlamak istiyorum. Nazım Daş'tan Cihan Bilgin. Tıpkı buradaki basın mensupları gibi halka hizmet eden, hakikatin peşinden koşan, haberleri anı anına takip eden iki çok değerli gazeteciydi. Ve SİHA'lar onları katletti. Evet, bilerek, isteyerek, hedef alarak gazetecileri öldüren bir realiteyle karşı karşıyayız. Öncelikle Nazım ve Cihan şahsında bugüne kadar gazetecilik yıllarında yaşamını yitiren, bu uğurda büyük bedeller ödeyen ve şu anda bizlerle olmayan bütün gazetecileri saygıyla ve minnetle anıyorum. Ve SİHA'ların bu katletme pratiğini, katilliğini de kınıyorum. Gazeteciler öldürülecek insanlar değil, tam tersine onların önünün açılması, hakikatlerle halkların buluşması, toplumun buluşması en büyük görev olarak onların da bizim de önümüzde duruyor. Yandaş medya sabahtan akşama, akşamdan sabaha ellerinde çubuklarla haritalar önünde halkı manipüle etmeye, yanıltmaya, algı yaratmaya devam ediyor. Ne savaş realitesini, ne Kürt meselesini, ne tecrit meselesini, ne Rojava'da yaşananları objektif bir şekilde vermiyorlar. Ama onlar ayrıcalıklı gazeteciler. Gazeteciler demeye de tabii ki binlerce tanık ister. Buradan şunu söylemek istiyorum. Demokratik çözüm ve özgürlük yürüyüşü de bulunan arkadaşlar bugün Ankara'ya ulaştılar. Öncelikle bu yürüyüşün Türkiye'de 85 milyon tarafından aslında duyulması, görülmesi gerekiyor. Türkiye'yi aydınlığa çıkaracak olan, Türkiye'nin rahat nefes aldıracak olan bu yürüyüşteki taleplerdir. Evet, tecrit,
Bütün ısrarlara, bütün mücadelelere ve direnişe rağmen devam ettiriliyor. Oyalama da devam ettiriliyor. En son Adalet Bakanı niye acele ediyorsunuz? Sabredin diye bir açıklama yaptı. Hakikaten bu herkesin aklıyla alay etmektir. Acele etmesi gerekenler onlar. 45 aydır dört duvar arasında bir hücrede Sayın Öcalan mutlak bir tecrit altında tutuluyor. Ve üstelik Abdullah Öcalan Türkiye halklarını savunan bir siyasi aktör. Halkları savunuyor. Halkların demokratik çözümünü savunuyor. Ve bu uğurda mutlak tecrite rağmen büyük bir sabırla, dirençle ve inançla çözüm üretmek için büyük bir mücadele yürütüyor. Evet, tecrit artık konuşmamız gereken bir mesele olmaktan çıkmalıdır. İmralı Ada Hapishanesi'nin kapıları sonuna kadar açılmalıdır. Abdullah Öcalan özgürlüğe kavuşmalıdır diyorum. Artık özgür olması gerekiyor. Çoktan geldi, geçti. Şu anda içinde bulunduğumuz konjüktürde Türkiye'deki demokratik çözüm ve mutlak tecritin kaldırılmasıyla Suriye'de Baas rejiminin çökmesiyle başlayan tartışmalar, Rojava'ya yönelik başlatılmak istenen saldırılar, buradaki değerlendirmeler doğrudan iç içedir. Rojava'da yaşayan halklar, başta Kürt halkı olmak üzere Türkmenler, Araplar, Aleviler, Dürziler, Ermeniler, Süryaniler orada kendi çözüm modellerini yaşama geçirdiler. Halkların tek çözüm modeli burada bugünkü dünyada sadece Rojava örneğidir ve ona göz dikilmiştir. Oraya göz dikenler aynı zamanda bu mutlak tecriti de devam ettirenler ve demokratik çözümü engelleyenlerdir. Rojava'ya saldıran her SİHA, oraya düşen her kurşun, atılan her bomba Türkiye'deki çözümü de demokratikleşmeyi de doğrudan engellemektedir, set çekmektedir. Ve yönetenlere şu çağrımızı açıkça yapıyoruz. Türkiye Devleti'nin Türkiye sınırları içinde yaşayan yaklaşık 25 milyon yurttaşın, Kürdün yakınlarını katlederek bu işi çözemeyiz. Bu işi çözemezsiniz. Gelin yaşamda birleşelim. Gelin özgürlükte birleşelim. Gelin demokratik çözümde birleşelim. Biz bunun için mücadele ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. Sayın Öcalan'ın orada mutlak tecrit altında tutulduğu her saat Hepimiz kaybediyoruz. Bu saat herkese kaybettiriyor. Çözümü öteliyor, demokratikleşmeyi öteliyor. Türkiye'nin dış politikasında barışa ve çözüme değil savaşa yönlendiriyor ve bu konudaki çağrıları daha fazla duymazdan gelmeyin. İmralı'nın kapılarını açın. Şu anda milyonlarca yurttaş yapılan bütün araştırmalarda da çözüm ve barıştan yana olduğunu ortaya koymuştur. Trabzon'dan Hakkari'ye, Hakkari'den Konya'ya, İzmir'e herkesin ihtiyaç duyduğu mesele demokrasidir, hukukun üstünlüğüdür, hak ve özgürlüklerdir. Biz bunları savunurken gazetecileri katledenler yanlış yoldadır. Bu yanlıştan bir an önce dönün diyorum ve tekrar Nazım Daştan'ı ve Cihan Bilgin'i saygıyla, minnetle andığımı ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, bugün sizin gibi Suriye'de, Rojava'da kamerasıyla, fotoğraf makinesiyle haber kovalayan, gerçekleri yazan Nazım Daştan ve Cihan Bilgin adlı iki tane gazeteci arkadaşımız katledildi. Bu katliamı kınıyoruz. Gazetecileri katleden bir anlayış 21. yüzyılda nerede duruyor onu da Türkiye kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz. İstanbul'da Türkiye'li aydınların başlattığı Kürt sorununa demokratik çözüm için başlattıkları açıklama ve kampanya sonrasında bölgede bulunan siyasetçiler, emek meslek örgütleri, tutsak aileleri, halkımız, halklarımız hep birlikte Ahmet'ten başlayarak bugün Ankara'ya geldiler. Kar, kış, soğuk demeden demokratik çözüm için yollara düşen, bugün temsili olarak bizimle burada bir arada bulunan yürüyüşçü arkadaşlarımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Türkiye barışına, demokratik çözüme kararlıca sahip çıkıyorlar. Bu sahip çıkma meselesini umarım önümüzdeki günlerde Türkiye halkları, emekçileri de kendisine bir sorumluluk olarak görür. Bu ülkede barışın, demokrasinin, özgürlüklerin hakim olduğu bir ülke yaratma mücadelesine onlar da büyük bir güçle katılacağına eminim. Değerli arkadaşlar, Kürt meselesi 100 yıldır bildik klasik yöntemlerle Bitirilmeye çalışıldı. Kart kurt denildi, güneş dil teorisi denildi. Gazeteciler faili meçhule gitti. Biz Kürdüz, demokratik çözüm istiyoruz diyen siyasetçiler katledildi. Faili meçhul cinayetlere gitti. Onlarca ayaklanma oldu. Bunun karşısında bastırmalar oldu. Yok saymalar oldu. Yani 100 yıldır Türkiye'de denenmeyen yol, yöntem kalmadı. Taybet Ana'nın cenazesi günlerce sokak ortasında kaldı. Köyler boşaltıldı. Yaylalar yasaklanıldı. 100 yılda devlet, iktidar birçok yol ve yöntemi denedi ama başaramadı. Geldiğimiz noktada biraz önce başkan da söyledi, 25-30 milyon Kürdün yaşadığı, biz Kürdüz, Kürt olmaktan kaynaklı demokratik hak ve hukukumuzu kullanmak istiyoruz. Bir ülkede eşit yurttaşlar olmak istiyoruz demelerini bir türlü kesemediler, bitiremediler. Şimdi 100 yıldır denenen bu yok sayma, bu inkar politikalarının yerine Kürdü kabul eden, demokratik bir zeminde eşit yurttaş olarak yaşamalarını sağlayan bir sürecin kapısını hep beraber aralayabiliriz. Daha dün, daha yakın zamanda Ömer Vekil'in İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan'ı ziyaret ettikten sonra yaptığı açıklamalar gerçekten aydınlar gibi. Bölgeden buraya yürüyen demokrasi ve özgürlük yürüyüşçüleri gibi bizi de heyecanlandırdı. Sayın Öcalan eğer hukuki ve siyasal zemin oluşursa Kürt sorununun demokratik yollarla çözümü için ben buradayım, İrade sahibiyim dedi. Biz de şimdi 100 yıldır yok sayan politikaları uygulayan iktidara, sisteme buradan bir çağrı yapmak istiyoruz. Sayın Öcalan ben hazırım diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Rojava'ya SİHA, İHA kaldırarak bu mesele çözülmez. Rojava halklarının alın teriyle, emeğiyle, canıyla oluşturdukları statüyü yok saymakla, ortadan kaldırmakla bu sorun çözülmez. Bu sorun diyalog ve müzakereyle çözülür. Dünyada bu sorunlar benzeri yol ve yöntemlerle çözüldü. Bunu en iyi bu iktidar, bu hükümet, bu devleti yönetenler biliyor. Şimdi bu sorunu çözmenin zamanıdır. İmralı'daki kilidi açın. İmralı'nın demokratik çözüm konusunda söylemiş olduğu sözleri, yol haritasını Türkiye halkları duysun, konuşsun, tartışsın. Bu ülkenin enerjisini, ekonomisini, gençlerini Bu sonsuz ve sonuç almayacak çatışmaya, gerginliğe, savaşa artık harcamayın. Bu ülkede Kürtler var. Yok demek de yok olmuyor. Cezaevine koymakla yok olmuyor. İHA'lar, SİHA'larla yok olmuyor. Kürt yok demek de Kürt bitmiyor, tükenmiyor. Bunu artık kabullenmek gerekiyor. Biz de demokrasi ve özgürlük yürüyüşçüleri gibi Sayın Öcalan'ın bu süreçte önemli bir rol oynayacağını belirtiyoruz. Türkiye'de hiçbir dönem olmadığı kadar demokratik zemin müsaittir. Türkiye halkları, emekçileri barış istiyor. Türkiye aydınları Kürt sorunu demokratik yollarla çözülsün diye grup grup onlarla yüzlerle açıklamalar yapıyorlar. Artık bu meseleyi sadece duymayan, gözünü kulağını kapatan iktidardır. Buradan iktidara çağrı yapıyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Kürt sorununun demokratik yollarla çözüldüğü bir zemin için tecriti kaldırın. Bu meseleyi diyalogla, müzakereyle çözün. Rojava'da Rojava halklarının kendi alın teriyle, emeğiyle, kanıyla, canıyla savundukları, şimdi ortak özgür bir yaşam sürdürdükleri Kürtlerin Suriye'deki statüsüne de lütfen müdahale etmeyin. Oradaki Kürtler buradaki 25 milyon Kürt'ün kardeşleridir, soydaşlarıdır, canlarıdır. 100 yıl önce suni sınırlarla araya bir çizgi çekilince akrabalık bağı bitmiyor. Duygusal bağ bitmiyor. Biz de arkadaşlarımız gibi Kürt meselesinin demokratik yollarla çözümü, Türkiye'nin demokratikleşmesi için gece gündüz demeden Türkiye halklarıyla, emekçileriyle buluşarak, yok sayan iktidar üzerinde demokratik bir basınç oluşturarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında artık bu sorunun çözülmesi için bütün gücümüzü ortaya koyacağımızı belirtmek istiyoruz. Bu konuda kararlıyız, bu konuda inançlıyız. Türkiye halkları artık savaşa, kana, zulme, şiddete doydu. Şimdi artık demokratik bir zemin inşa etmenin zamanıdır. Bunun için de Sayın Öcalan'ın rolünü oynaması için İmralı cezaevinin kapılarının açılmasını bekliyoruz, istiyoruz diyor. Hepimize kolay gelsin diyor.
Basın açıklamamız son.